Merhabalar. Bu videoda size bizi biraz daha mutsuz hissettiren, böyle bir tık aşağıya çeken, hayatta atmamız gereken adımlardan bizi alıkoyan bazı olumsuz düşünce, inanış ve tutumlardan bahsedeceğim. Bunların ilk sırasında yer alan şey kendimizle ilgili olan dayanıksızlık düşüncemiz. Yani olumsuz bir olay ya da durumla karşılaştığımızda ben bununla başa çıkamam, ben yapamam deyip direkt orada böyle kendimizi pasifize etmemiz. Şimdi bunun yerine ben yapamam, ben başa çıkamam demek yerine bununla ilgili hangi adımı atabilirim? Bunu sormak gerekiyor. Yani orada baştan kendinizi dayanıksız ilan ettiğinizde ne oluyor? Kapatıyorsunuz kendinizi. Adım atma şansı tanımıyorsunuz kendinize. Ama onun yerine sonucunda yapmış ya da yapmamış olayım. Olumsuz durumla başa çıkmış ya da çıkmamış olayım. Ama oraya gidene kadar hangi adımları atmam gerekir? Ve ben bu adımları attım mı? Bunu sormak gerekiyor. Eğer bunu yapmıyorsanız, sürekli olarak ben yapamam deyip köşenize çekiliyorsanız bu sizi hayatta adım atmaktan alıkoyan ilk durum olabilir. İkinci olarak da genelde mükemmeliyetçi düşünceleri görüyoruz. Şimdi mükemmeliyetçi bireyler, evet yaptıkları şey yüzde yüz mükemmel olsun, çok iyi olsun diye sürekli çalışır, çabalar ve bu sürekli çalışma ve çabalama onları çok fazla yorar. Belli bir süre sonra hem o yorgunlukla hem de zihinlerindeki yüzde yüz mükemmeli yakalayamayacaklarını düşündükleri için o konuda hiç adım atmazlar. Mesela temizlik takıntısı olan bireylerden çöp ev çıktığını görebiliyoruz. Şimdi bu başta size çok tezat gelebilir. Yani temizlik takıntısı ve çöp ev. Ama kişi zihnindeki yüzde yüz o temizlik algısına uygun şekilde yapabileceğini düşünmüyorsa hiç adım atmıyor belli bir süre sonra. Ya da çalıştığı yerde bir iş yapıp teslim edecek diyelim ki. O işi yüzde yüz tamamen mükemmel, aşırı bir titizlikle yapamayacaksa hiç başlamayabiliyor. Yani bizi hayatta adım atmaktan alıkoyan şeylerden bir tanesi de aşırı mükemmeliyetçilik olabiliyor. Bunun yerine burada yüzde yüz nasıl olur, en iyisi nasıl olmalı demek yerine ben ne kadarını yapabilirim? Bunu da kendimize sormak gerekiyor. Bizi adım atmaktan alıkoyan başka bir sebep de e, olumsuzlar. Daha doğrusu adım atmaktan alıkoyan demeyelim de böyle bir tık aşağıya çeken, modumuzu düşüren bir durum.
Olumsuzlar dediğimiz şey de karşılaştığımız olay ya da durum. Diyelim ki yüzde seksen olumlu, yüzde yirmi olumsuz bir kısmı var. Biz sürekli o yüzde yirmilik olumsuzu görüp yüzde seksenlik olumlu olan kısmı çöpe atıyorsak ne yapıyoruz? Kendimizi mutsuz ediyoruz demektir. Hayatta mutluluk için kendi önümüze engel koyuyoruz demektir. Yani evet, yüzde yirmilik olumsuzu da görmek gerekiyor ama yüzde sekseni de çöpe atmamak gerekiyor. Ve bu bakış açısına sahip olan bireyler için emin olun hayat çok zordur. Çünkü hayatta hiçbir şey tam olmuyor. Mükemmel diye bir şey yok. Hayatta mükemmel yok. E, içinde olumsuzluğu da barındırıyor birçok şey. Ama o sürekli olumsuzluğu görüyor ve onu mutlu edecek olumluları da kaçırıyor demektir. Eğer böyle yaptığınızı fark ediyorsanız kendinize şunu sorun. Yani sıklıkla bunu yapıyorsanız, bir dakika şimdi ben burada olumsuz bir şey gördüm yine ama tüm tablo olumsuz mu benim için? Yoksa ben olumsuz olan kısma mı takılıyorum değil, tüm tabloyu görmeye özen gösterin diyoruz. Bizi mutsuz eden bir başka durumda bir şeyleri sürekli açıklama ihtiyacında olmak. Yani sürekli açıklama yaptığımızda, sürekli anlattığımızda her zaman için anlaşılacağımıza inanmak. Arkadaşlar, hayatta herkes iletişime açık olmayabilir ya da her zaman iletişime açık olmayabilir. Karşınızda olan birey o anda sizi dinlemiyor olabilir, anlamaya kapalı olabilir. Siz bir kere anlatırsınız, baktınız anlaşılmadınız, ya acaba şöyle anlatsam daha mı rahat anlaşılırım der, başka bir yöntem denersiniz. Şimdi bu anlaşılabilir bir şey ama bu sık sık oluyorsa bir, iki, üç denemeye devam ediyorsanız orada bir yerde dur demeniz gerekiyor. Karşınızda iletişime kapalı bir birey olabilir, narsist bir birey olabilir, sizin duygu ve düşüncelerinizi önemsemeyen bir birey olabilir. Ama siz sürekli anlatıp anlatıp anlaşılmadığınızda belli bir süre sonra siz tükeneceksiniz ve yorulacaksınız. O yüzden bir şeyleri anlatmaya çalışmak gerekiyor. Tabii ki de konuşmak, iletişim kurmak çok çok önemli. Olmazsa olmaz hayatta. Ama bir yerden sonra karşı taraf o iletişime kapalıysa orada da bir sınır koymak gerekiyor diyoruz. Bizi e, mutsuz eden başka bir faktör de duygularımızdan e, sonuca varmak. Yani bu nasıl? Mesela bunu çift terapilerinde çok sık görüyoruz. Kişi diyor ki, ben diyor böyle bir huzursuz hissediyorum. Kesin eşim beni aldatıyor diyor. Şimdi huzursuz hissetmek eşin aldatmasının bir belirtisi mi? Değil baktığımızda. Huzursuz hissetmemizin yüz tane sebebi olabilir, bin tane sebebi olabilir. Ama kişi hemen ne yapıyor? Ben huzursuz hissediyorum, o beni aldatıyor diyor. Yani orada yaşadığınız bir duygudan yola çıkarak zihninizde bir olay mı yaratıyorsunuz? Ama duygudan yola çıkarak olaya gidiyorsanız büyük oranda yanlış bir gidiştesiniz demektir.
Çünkü önce olayın ne olduğunu anlamak lazım, ona bakmak lazım. Ama ben böyle hissediyorsam böyledir diye kesin bir hükümde bulunmak doğru değildir diyoruz. Tabii duygularımız bazen bizi evet doğru yöne de götürebilir. Yani bir konuda mesela bir arkadaş ortamında huzursuz hissediyoruzdur ve baktığımızda evet orada gerçekten bizi huzursuz edecek bir neden de olabilir. Ama huzursuzluğumuzun tek sebebi o olmayabilir. O gün yaşadığımız başka bir şey de bizi mutsuz etmiş olabilir. Biz farkında olmadan huzursuz etmiş de olabilir. O yüzden duygularımızdan yola çıkarak direkt hüküm vermek yerine gerçekte ne olduğuna bakmak bizi çok daha sağlıklı yönlere götürecektir diyoruz. Bir başka faktör de, bizi mutsuz eden bir başka faktör de yaptığımız her iyilik karşısında iyilik beklemek. Şimdi hayatta bazen insanlara jestler yaparız. Ufak tefek iyilikler yaparız. Ama bunların hepsini de karşılıklı olarak yapmayız. Evet, bazen karşılık bekleriz. Yani hep verici taraf olmak da yorucudur ve doğru değildir. Ama hep verici taraf olmak dışında ufak tefek yaptığımız jestlerin de karşılığını bekliyorsak hayatta bu karşılığı her zaman alamayabiliriz. Böyle bir beklenti içerisinde olmak doğru bir beklenti değildir ve bizi yorar, yıpratır, sosyal ilişkilerimizi de bozar. Çünkü sürekli bu beklentide olan bireyler karşı tarafa işte bak ben sana böyle böyle yaptım ama senden karşılığını alamadım diyen böyle biraz daha itici kişilerdir. O yüzden bunu yapmak yerine hani ufak tefek jestler yapıyorsanız ben karşılıksız olarak bunu yapmak istiyor muyum, istemiyor muyum? Buna göre karar verip yapın ya da yapmayın. Ama sürekli karşılık beklemek emin olun en çok sizi yoracaktır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.